yirmi üç Nisan bu ülkede her çocuğun üzerine doğar doğmaz iliştirilmiş ve oradan asla alınamayacak bir bağımsızlık hediyesidir.
yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi, Türk milletinin iradesini temsil eden Birinci Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı ve Türk halkının egemenliğini ilan ettiği tarihtir. Atatürk yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi dörtte yirmi üç Nisan gününün bayram olarak kutlanmasına karar vermiştir. Bu tarihten beş yıl sonra yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi dokuzda Atatürk bu bayramı çocuklara armağan etmiştir. Ve yirmi üç Nisan ilk defa bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında Çocuk Bayramı olarak da kutlanmaya başlanmıştır. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda yine ilk olarak altı ülkenin katılmasıyla uluslararası boyuta taşıdığımız bu milli bayramımıza ortalama olarak her yıl kırkın üzerinde ülkeden gelen ve Türk çocuklarının misafiri olan yabancı ülke çocukları da katılmaktadır.
Değerli izleyiciler, şu anda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin genel kurul salonunda bulunuyoruz ama tarihsel salon bugün çok değişik bir görüntüde. Dünyanın çeşitli ülkelerinden gelen ve aynı zamanda Türkiye'nin çeşitli yörelerinden buraya toplanan çocuklar, evet, bir Dünya Çocuk Parlamentosu oluşturdular.
Dünyada çocuklarına bayram hediye eden ve bu bayramı bütün dünya ile paylaşan ilk ve tek ülke Türkiye'dir. Türk milletinin gönlünde onun bağımsızlığının sarsılmaz ifadesi olarak en önemli yeri işgal eden yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı her yıl yurdumuzda ve yurt dışındaki temsilciliklerimizde, bütün kurumlarımızda, okullarımızda ve her evde çeşitli etkinliklerle kutlanarak milli birliğimizin kenetlenmiş ifadesini temsil etmektedir. Büyük Önder Atatürk'ün düşüncesinde çocuklar milletin geleceğidir. Onlara duyduğu sarsılmaz güvenin ve büyük sevginin ifadesi olarak milli bayramımız olan yirmi üç Nisan'ı çocuklara armağan etmiştir.
Bu yıl birinci Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı ve Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüzüncü yılı. Bu sene törenler okullarda, meydanlarda, statlarda olmayacak belki ama evlerimizde de aynı sevinç ve coşkuyla kutlayacağız. Haydi çocuklar! Tedbiri de elden bırakmadan içinde bulunduğumuz bu günlerin geçeceği umuduyla içimizdeki bayram coşkusunu evimizin penceresine taşıyalım. Bayrağımızı çizip tam ortaya, etrafını umutlarla süsleyelim. Kimimiz kelebek çizelim, kimimiz güneş. Ne geliyorsa içinizden. Asalım evimizin penceresine. Ardından balonlar salınsın rengarenk gökyüzüne ki her çocuk şahit olabilsin bir diğerinin yükselen coşkusuna. Üzerimizde hissetsek de kara bulutları, kalmamalı içimizde hiçbir tasamız. Bugün yüz yıllık egemenliğimizle dalgalansın her yerde şanlı bayrağımız. Geleceğin ilhamını çocuklardan alan ve dünya çocuklarına armağan edilen ilk bayram yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Yüzyıllar yaşa yirmi üç Nisan.